Dik koordinat sisteminde ABCD yamuğu D köşesi etrafında saat yönünde 60 derece döndürüldüğünde B köşesinin yeni koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar bu kenarların hepsi 6 6 6'ymış. Şimdi buradan şöyle çizdiğim zaman şurası 6. O zaman buralara 3 3 kalacak. Neden? Çünkü toplam buradaki uzunluğu 12 olarak vermiş. Burada şunu da görüyoruz. Tabii ki şuradaki açı 60 derece. Buradaki açımız 30 derece olarak gelecek. D'den D noktası sabit tutularak 60 derece döndürülmesi istenmiş. Şimdi buradaki açı 60, buradaki açı 60 ise şuradaki açı 120 derece. Buralar 30, 30 gelecek arkadaşlar. Şu aradaki açı 60 derece. Yani burada 6 kök 3'lük parçayı biz buradan buraya kadar 60 derece çevirdiğimizde şuradaki bir noktaya gelecektir B üssü noktası. O zaman 60 dereceydi. Şurası da 3 kök 3 olarak verilir. Buradaki uzunluk 6 kök 3 ise buranın tamamı 6 kök 3, şuraya 3 kök 3 kalacak. Demek ki 0,-3 kök 3 noktası bunun cevabı olacaktır sevgili arkadaşlar. Verilenlere göre C üssü D arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle şuradaki parçanın 12 birim olduğunu, buradaki parçanın 4 birim olduğunu görüyoruz. Burası da 4 birim. Burada da K'ya 2K oranı olduğu için burası 4 birim, şurası 8 birim olmak zorunda. Şimdi bu şeklin 270 derece bu tarafa dönmesi demek 90 derece ters yöne dönmesi anlamına gelecektir. O zaman biz bunu 90 derece ters çevirdiğimizde, yani orijin noktasını sabit tutup bunu bu şekilde çevirdiğinizde A noktası şuraya gelmiş olacak. A noktası buraya gelecek. B noktası şuraya bir yere gelecek. B üst noktası olarak tabii ki. Sonra bu dikdörtgen olduğu için şu şekilde bir şekil oluşacak arkadaşlar. Buradan bu şekilde oluştu. Buraya D üssü noktası, şuraya da C üssü noktası gelecek. Bu durumda C üssü noktası bildiğiniz üzere burası 4 birimdi. Şuradaki parça 4 birimdi. Onun için 4 birim sola gitmiş oluyor. 12 birim de yukarıya gitmiş oluyor. O zaman ne olur burası? Eksi 4,12 olacak. C üssü noktası bu. Şimdi elde edilen şekle y eşittir 5 doğrusuna göre yansıma uygulanıp yeni bir dörtgen elde ediliyormuş. Aslında benim çizdiğim şuradaki dörtgen üssü olan dörtgen değilmiş. Bu dörtgene y eşittir 5 doğrusunun şeyi uygulanacak. Buna göre uygulanacak. Y eşittir 5 uygulanırsa, yani eksi 4,12 noktasına, çünkü C üssü noktasıyla bize D noktası arasındaki uzaklık lazım. Zaten D noktasının biz 4'e 4 olduğunu biliyoruz. O zaman buna y eşittir 5 doğrusunu uyguladığımızda 12'den 5'e 7 birimlik bir azalma var. Buradan da 7 birim azaltırsanız eksi 2'ye gelecektir. Eksi 4 virgül eksi 2 olacaktır bizim C üssü noktamız arkadaşlar. C üssü noktamız artık belli oldu. Bir diğer noktamız da D noktasıydı.
O da 4'e 4. İkisi arasındaki mesafe eksi 4 ile artı 4 arasındaki mesafe 8 birim karesi. 4 ile eksi 2 arasındaki mesafe 6, 6'nın karesi. Bu 6, 8, 10 üçgeni oluşturacağı için cevabımız burada 10 olur. Y eşittir 3x artı 5 doğrusu üzerinde apsisleri sırasıyla eksi 1 ve 1 olan A ve B noktaları alınıyor. A noktası arkadaşlar apsisi eksi 1, B noktasının apsisi 1. Şimdi apsisi eksi 1 olan noktayı yerine yazarsak buradan eksi 3, 5'ten eksi 3 çıkartırsam y'nin 2 olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde 1 yazdığımız zaman da 8 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü üzerindeyse, nokta üzerindeyse denklemi sağlıyor demektir. Sonra demiş ki bu noktalar sağ 1 birim aşağı 2 birim ötelendiğinde, sağ 1 birim ötelendiği zaman arkadaşlar burası A üssü noktasının yeni koordinatı 1 birim sağa ötelediğinizde 0 olacak. Bunu 1 birim sağa ötelediğiniz zaman B üssü noktası olarak düşünün. 2 olmuş olacak. Sağ tarafa ötelediğiniz zaman, yani sağ demek artı demektir. Sonra ne demişti? 2 birim aşağı ötelendiğinde. Bunu 2 birim aşağıya ötelediğiniz zaman 2'den, yani 2 birimdeyken y ekseninde 2 birimdeyken 2 birim aşağıya ötelediğinizde 0'a gelmiş oluyor. İkincisi 2 birim aşağıya ötelediğiniz zaman 6'ya gelmiş olacak arkadaşlar. Buna göre düşünelim. Bize neyi sormuş? Doğrunun denklemi nedir diye soruyor. Orijinden geçen arkadaşlar, orijinden geçen doğrularda sabit sayı yoktur. Aslında buradan baktığınızda direkt E şıkkı olduğunu görebiliriz. Ama öncelikle eğimini bulalım. 6 eksi 0 bölü 2 eksi 0'dan buradan eğimi 3 geliyor. Y eşittir mx artı n'di doğrumuzun genel hali. O zaman burada y eşittir 3x artı n olacak. İster bu noktayı alın, isterseniz bu noktayı alın. Kolay nokta olduğu için 0 0 almam yeterli olacak. N değerimiz 0 olur. Dolayısıyla burada y eşittir 3x doğrusunun çıktığını görebiliriz arkadaşlar. Cevabımız E şıkkıdır. A ve B noktalarında birer karınca bulunmaktadır. Karıncaların bulunduğu konumlar dik koordinat sisteminde A ve B olarak gösterilmektedir. A noktasındaki karınca A birim sağ, eksi 2 artı A kadar gelmiş oluyor. B birim aşağı iniyor. B birim aşağıya demek 4 eksi B kadar gitmiş oluyor. Bu şekilde geldi. Diğerine bakarsanız arkadaşlar buradan ne olacak? 5 B birim sola. B birim sola gidildiğine göre 5 eksi B kadar gelmiş oluyor. Nereye gidiyor? A birim yukarı gidiyor. A birim yukarı demek de eksi 3 artı A kadar gelmiş oluyor. Burada bunları birbirine eşitlerseniz 2 eksi 2 artı A eşittir 5 eksi B'ye. Buradan A artı B değerimiz 7 olacak. İkincileri eşitlerseniz oradan da yine A artı B değerimiz 7 çıkıyor arkadaşlar. Görülüyor buradan. Şimdi şöyle düşünün. Analitik geometride yer Bulmak için yapılacak işlem şudur. Birincisi her zaman x'tir. X eşittir eksi 2 artı a'dır. Aynı şekilde y eşittir 4 eksi b'dir. Diğer taraftan da aynı şeyi yapabilirsiniz. Sorun yok. İkisinden de aynı şey çıkacaktır. A değerimiz burada x artı 2'ye eşit. B değerimiz buradan arkadaşlar y eksi 4'e eşit. A ile B'nin toplamını biz biliyoruz 7 olarak. Bunları taraf tarafa topladığımda A artı B eşittir x artı y eksi 2 şeklinde gelmiş olacak. Buradan da y eksi 2, pardon bakıyorum. Tekrar bakayım. <clears throat> 4 eksi y. Şurasını hata yaptım. Hemen şurayı bir silelim. Burayı yanlış yaptım. Tekrar şurayı toplamam lazım arkadaşlar. Buradan B eşittir 4 eksi y oldu. O zaman burada ikisini toplarsam 6 eksi y artı x şeklinde olacak. X buradan 6, 4 ile 2'yi topladım. 6, 6 eksi y. A artı B yerine 7 yazarsam 7 eşittir 6 eksi y artı x olacak. Buradan y'yi eşit olarak verdiği için y'yi bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam arkadaşlar y eşittir x eksi 1 olacaktır. Doğrumuzun denklemi B şıkkındaki y eşittir x eksi 1 şeklinde olacaktır. Şekildeki ABC üçgeninin orijine göre yansıması alınıp sonra pozitif yönde orijin etrafında 90 derece döndürülürse elde edilen üçgen ile EFKL dörtgeninin kesim bölgesinin alanı nedir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şu noktaları tespit edelim. C noktası dediğimiz nokta 3,1 noktası. B noktası dediğimiz nokta eksi 1,3 noktası. Eksi 1,3. A noktası 1, nedir bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1,6. Şimdi bu noktaların orijine göre simetrisini aldığımızda 3'e 1 noktasının orijine göre simetrisini alırsanız eksi 3'e 1 olacaktır. Yani şuraya gelmiş olacak. Sonra bunun 90 derece yani pozitif yönde 90 derece döndürülmesi demek şuraya gelmesi anlamına gelir arkadaşlar. Şurası eksi 3, şurası 1 olacak. O zaman C'nin yeni yeri şuradaki noktadır. Devam edelim. Eksi 1'e 3 noktası olan bu noktanın simetrisini alırsanız 1'e eksi 3 noktası olacak. Bakayım 1'e eksi 3 noktası neresi? 1'e eksi 3 noktası buradaki nokta. Buradaki nokta B noktasının orijine göre simetrisi. Bunun 90 derece döndürülmesi, 90 derece döndürdüğümüzde o zaman şuraya gelmiş olacak. B noktasının yeni yeri arkadaşlar burası olmuş olacak. Çünkü 1'e 3 oranında geliyor. B üssü noktası olarak buraya geldi. A noktası 1'e 6 idi. Eksi 1'e 6 olsun.
Simetrisi eksi 1'e 6 olacak. O zaman bunun da 90 derece döndürülmüş hali, 90 derece döndürülmüş hali 6'ya 1 olması gerekiyor. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'ya 1 şuradaki F noktası oluyor. O zaman bizim şeklimiz burası arkadaşlar. Burada 2'ye 4 olduğuna göre, burada 2'ye 4 olduğuna göre 2'ye 1 orantısından geçeceğinden dolayı şuradan, şu noktadan, yani şuradaki noktadan geçmiş olacak. Üçgenimizi yine bu şekilde çizmiş olalım. Çizdik. Bunların kesiştiği şu bölgenin alanını soruyor. Şuradaki uzunluk 4, buradaki uzunluk 2 olduğuna göre yükseklik çarpı taban bölü 2 bu üçgenin alanını verecek. Buradan da cevabımız 4 olarak bulunur. Şekildeki birim karelerden oluşan dik koordinat sisteminde ABCD dik yamuğu orijinin etrafında saat yönünde 90 derece döndürülüp EFKL dikdörtgeninin y eksenine göre simetrisi alınıyor. Buna göre son durumda elde edilen şekillerin kesişim bölgesinin alanı nedir diye sormuş. Şimdi bunun y eksenine göre simetrisini alırsak 3 birim buradan gitmiş, 3 birim de buradan gidecek. F noktası burası olacak. Bir birimlik bir parçası oldu. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 3 parça oluştu arkadaşlar. 3 parça oluşacağına göre şuraya bu şekilde gelmiş olan bir şekilden bahsediyoruz demektir. Bu buraya geldi. Şimdi diğer şekli çevirdiğimizde, yani bunu nasıl çevirmiş olacağız? 90 derece döndürdüğümüzde A noktası ne olacak? A noktası arkadaşlar burada bakın 1'e 2 noktasıysa 2'ye 1 noktası olması gerekiyor. 2'ye 1 noktası şurası. 2'ye 1 noktası burası. A noktası buraya gelmiş oldu. A burada. Sonra A'dan itibaren B dediğimiz yerde aynı şekilde uzantıda devam etmek zorundadır. Şu şekilde şeklimizi yaparsak ne kadar, kaç birim? 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. Bunun üzerine gelmiş olacak. Şuraya geldi. Sonra bakıyorum 1, 2, 3 birim tekrar sağ tarafa doğru devam ediyor bu. 3 birim buraya devam etti. Sonra bakıyorum 2 birim devam etmiş oldu. 2 birim buraya devam etti. Burada da D ile C, yani şuradaki parçayı birleştirmiş olduk. İkisinin kesiştiği nokta arkadaşlar şuradaki parçalar oldu. Buradaki alanı istiyor bizden. Şimdi buradaki uzunluk tabii şu tam şuradaki köşeden geçiyor mudur? Geçmesine de gerek yok aslında. Şurası bir birim. Buradaki parçanın bir birim olduğunu biliyorum. Şuradaki parçaya bakarsam 3 birim burası. Burası 2 birim. Şimdi arkadaşlar buradaki parçamız da 1 birim tabii ki. Yükseklik olarak baktığımızda buradaki parçamız 1 birim oldu. Buna göre düşünürsek şuradaki uzunluğu bulmak istersem ne olur? Buradaki uzunluğu bulmak istersem ne olur? Nasıl bulabilirim? Şöyle yapalım. Burada sonuçta eşit miktarlı olduğuna göre, yani 1, 1, 1 orta noktalar olduğuna göre buradan devam ettirdiğimde şu şekilde devam ettirirsem şurası 2, burası 2 olacak. Burası da 1 birim oldu. Yani şöyle bir şeklimiz var.
Şurada eşitlikler var. Burası 1 birim. Bunlar eşit. Eşit olduğuna göre 1 bölü 3. 1 bölü 3 olduğuna göre orantısı. Şuraya x dersem x bölü 1'e eşit. Buradan x'in 1 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki parçamız 1 bölü 3. Yani şuradaki küçük parça 1 bölü 3 oldu. 1 bölü 3 ile 2'yi toplarsam şuradaki yükseklik. Yani ben o şekli bir de şuraya çizeyim isterseniz daha net konuşalım burada. Burada bir dik yamuk oluşmuş oldu. Buradaki yüksekliği 1 birim. 2 artı 1 bölü 3. 2 artı 1 bölü 3. 3 kere 2 6. 1 daha 7 bölü 3 buradaki parça oldu. Devam ettiriyorum yine arkadaşlar. Şuradaki parça, yani şurayı bulmam lazım. 2 bölü 3 mecburen burası da 2 bölü 3 olacak. O zaman 2 artı 2 bölü 3'ten 2 artı 2 bölü 3'ten 3 kere 2 6, 2 daha 8 bölü 3 oldu. Bu şeklin alanını bulmak istiyorum. Alt taban 8 bölü 3, üst taban 7 bölü 3 çarpı yükseklik bölü 2. Yamuğun alanıydı. 15 bölü 3'ten 5, 5 çarpı 1 bölü 2'den 5 bölü 2 olarak bulunur. Cevabımız burada A şıkkı olur. Dik koordinat sisteminde verilen ABO dik üçgeni ok yönünde orijin etrafında 90 derece döndürülerek A üssü B üssü O dik üçgeni elde ediliyor. Buna göre alan AOB üssü 36 birim kare olduğuna göre AA üssü arasındaki uzunluk nedir diye soruyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi buradaki şekle bakarsanız biz 90 derece çevireceğimiz için bu uzunluğun aynısı buraya gelmiş olacak. Aynı şekilde buradan da şurası buraya gelmiş olacak. Neresi buraya geldi onu söyleyelim. Buradaki parça 90 derece çevirdiğinizde buraya gelmiş oluyor. Bu ikisi aynı olacak. Buradaki parça bununla aynı olmak zorunda. Şu açı 90 derece. Buradaki B noktası buraya B üssü olarak geldi arkadaşlar. Şurası B üssü noktası burası. A noktası buradaysa A üssü noktası da burada olacak. Bize verilen alan şuradaki parçanın alanı arkadaşlar. Şurası 36 olarak verilmiş. Bizden şurası tabii ki 90 derece döndürülmüş oluyor. Bu tarafa 90 derece döndürdüğümüz için bu aradaki açı da 90 derece oldu. Bizden şu aradaki şu uzunluk istenmiş. Dikkat ederseniz burada bir nokta var. Hatırlarsınız üçgende alanda iki doğru birbirine paralelse şu şekilde düşünün. Tabanı A, yüksekliği H olarak düşündüğünüzde biz bu şekli şöyle getirmiş olsak da herhangi bir şey değişmeyecekti. Buradaki alanla bu üçgenin alanı ikisi birbirine eşitti. O zaman bu iki doğru birbirine paralelse, ben buradaki noktaya bakın şu üçgenin alanına 36 demişsek, şöyle tarayayım hatta, şuradaki üçgenin alanına 36 demişsek şu noktayı birleştirdiğimde şuranın alanına da 36 demem gerekir. Çünkü yükseklikler ikisi için de aynı, aynı yükseklik, taban aynı taban. Onun için buraya 36 diyebilirim. Bu durumda şuraya x buraya x dersem x çarpı x bölü 2 eşittir 36 ise x kare eşittir 72'den x değerimiz burada 6 kök 2'dir. Burası 6 kök 2 ise 90 45 45 üçgeni oluştuğu için bu uzunluğun 12 birim olması gerekir.
Şekilde bir bölgenin krokisi verilmiştir. Kroki izometrik kağıda ölçeklenerek koordinat sistemine yerleştirilmiştir. A noktasından harekete başlayan bir kişi x ekseni üzerinde BC yolunu alarak D noktasına ulaşmıştır. BC uzunluğu 1 kilometre olduğuna göre bu kişinin aldığı yol en az kaç kilometredir diye soruyor. Arkadaşlar en az en kısa sorularında biliyorsunuz simetri alarak işlem yapıyorduk. Şuradan 4 birimse 4 birim aşağıya geldi. Yeni noktamız ne oldu? 1 virgül eksi 4 noktası, yani A üssü noktası bu oldu arkadaşlar. A üssü ile D arasındaki mesafeye bakarsanız, yani bizim şu aradaki mesafe, x'ler arasındaki mesafe şurası. Dikkat edin. Şu aradaki mesafe 1 ile 11 arasındaki mesafe 10 birim. Ama şuradaki uzunluktan dolayı sıkıntı olacak. Tabii ki bu uzunluk burada sıkıntı çıkartacağı için, çünkü bizim mesafemiz bu. Bunu sağ tarafa aldığınızı düşünürseniz, şöyle sağ tarafa aldığınızı düşünürseniz o zaman buradaki uzunluk 9 birim olacak. Y'ler arasındaki mesafe 8 ile eksi 4 arasındaki mesafe de 12. O zaman 9, 12, 15 birim buradaki mesafe olacak. 1 birim de bu aradaki mesafe, şunu buraya aldığımızı düşündük. O zaman 15-16 birimlik bir yol gitmiş olacaktır. Buradaki cevabımız da E şıkkı olur.